Hatırla sevdiğim, adım adım gezdiğim yolları, bana sarıldığında sıcaklığımı, baktığın yerde hayalimi görmen acı olsa da, yok oluşum ağır olsa da ve ben gittiğimde o oda sana zindan olsa da, kocaman İstanbul gözünde küçülse de, yapılan yanlışları saymasam da sen yine de mutlu ol. Geldi geçti bir rüya gibi senli günler. Bitirdik desek de kanayacak yaralar. Yanlış zamanda, yanlış adreste olsak da yine de yaşandı senli günler. Biliyordum sonu yok. Biliyordum gitmemden başka çare yok. Yine de sana geldim. Göz göre göre cehennemde yanmaya geldim. Sen yine de anlamadın sevgimin büyüklüğünü. Gidişler acı olsa da, anılar yalnızlığımda beni yakalasa da, sigaranın dumanı odamın duvarlarını sarsa da, sen yine de mutlu ol sevdiğim, mutlu ol.